Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün bilgisayarı iyileştirme yollarının birinci bölümünde değiliz. Bu ilk şey olacak.
Bilgi videosu. Bir de
Bir tane bilgi videosu olacak. Bir tane olacak. Şimdi ilk yapacağımız şey yüzde tam
hani yolları var bayağı bir.
yüzde yazın.
Birkaç tane yolu var yani. Sıra sıra göstereyim.
Buradakilerin hepsini silebilirsiniz.
Hepsini silin. Yani özel şeyleri zaten o kendi silmez arkadaşlar.
Sonra da geri dönüşüm kutusundan da silin. Yoksa olmaz. Sonra
İkinci yolunu göstereyim.
aynen. Bu her bilgisayarda vardır. Sürücüleri birleştir ve iyileştir. Buraya ilk önce çözümle diyorsunuz. Bu hızlı hızlı dolar. Sonra da en iyi duruma getir diyorsunuz. Bu biraz uzun sürebilir. Geçiş 1'den başlıyor. Geçiş 10'a kadar. Ben burada videoyu sonlandırayım. Bu çok uzun sürecek. Bu bitince de kapat diyorsunuz. Ben durdur dedim. Kapat diyorsunuz. Sonra da internetiniz hızlı oluyor.